Kardeşim sen delikanlı bir abiye benziyorsun.
Evet.
İyisin, sakalın çıkmış, geziniyorsun, dünyayı geziyorsun, work and travel, güzel iş.
Evet efendim.
Bak şimdi ama sen çok konuşuyorsun.
Evet efendim. Hı.
Çok yanlış söylenmeyecek şeyleri de söylüyorsun.
Efendim bak, dedim ki bak, tek dediğim şey şuydu. Dedim ki sevgili Olimpos, Avusturya'ya çok yanaşma. Avusturya'nın sınırları özeldir. İtalya için önemlidir. Hani orada gezerseniz çükünüz düşer. Onlar bereketsiz topraklar dedim.
Tamam güzel demişsin ama bak nasıl anlaşılmış. Sen ortalığı kızıştırıyorsun. Bunu yapma.
Efendim ben daha sizin Katoliklik, Ortodoksluk meselenize giremeden bu olaylar oldu. Benim yapacak hiçbir şeyim yok.
Kardeşim ben o an duymadım onu. Sana söylediğim sırrım ortaya çıktı. Ben sana bunu anlatmaya çalışıyorum. Sen beni anlayabiliyor musun?
Efendim ama Almanlar kapıyı dinliyor diye ben size söyledim.
Tamam Almanları attık dedik biz.
Ama duymuşlar demek ki efendim, benim suçum yok ki.
Sen çıkışta Almanları gördün mü?
Gördüm efendim, iki tane Alman vardı, birbirlerine sakso çekiyorlar dışarıda.
Hay amına koyayım. Hay amına koyayım. Tamam tamam olay. Tamam sen buralarda kal. Sen bir, bir iki yıl gözükme. Sonra saçını sakalını falan kes öyle gel. Bir de birazcık alkol iç, sesin kalınlaşsın sonra ortama bir daha gir.
Tamam.
Tanınma sen.
Tamam, tamam efendim, ben bunu bir halledeceğim. Şö- şöyle yap.
Ne nasıl yapalım söyle.
Olmasın lan. Şöyle yapalım efendim, o zaman ben bir biraz daha usturuplu bir şekilde konuşayım. Onu ayarlayayım.
Tamam. Fark etmez.
Tamamdır.
Hadi.
Görüşürüz efendim. Ben bir İngiltere'ye gideyim.
Az kalsın böyle diplomat mı olur?
O yüzden diyorum ya arkadaşlar dikkat et.
Ee, buyurun efendim, ben geldim.
Bak ne güzel geçiyor.
Bir şey soracağım efendim, böyle e, İtalya'nın Avrupa'ya tekrar katılması ne zaman kararlaştırıldı?
Sen niye bunu sorguluyorsun?
Hı, senin haddine mi?
Yok ondan dolayı değil, hani efendim e, sokaklarda gezerken yeni bir şey fark ettim. Benim adım geçerek bir laflar dönüyor, kulağınıza bu gelmesin. E, işte ben söyleyeyim dedim, hani dünyanın yeterince Katolik olmadığından korkuyorum diye bir laf etmiş birisi. Benim adıma konuşuyorlar.
Dünyada yeteri kadar Katolik olsana şu anda Roma gidiyor.
İşte efendim değişik.
Ne?
Papalığa çok güzel stack attım bu arada. Beni Katolikten atmanın bedelini çükünü keserek alacak.
O eline sağlık.
Sünnet edeceğiz kendisini.
Efendim bana laf ediyorsunuz, siz neler neler söylüyorsunuz.
Sünnet Papaya. Papaya sünnet mi yapacaksın?
Hayır, ben diplomatı yapacağım dedim. Siz nerenizden emin?
Papaya sünnet yapacaksın. Aa, aa gizli gizli
Ha, diplomat.
Arkadaşlar
Hayır bir saniye dur.
Müslümanlığa mı geçtiniz beyefendi?
Hayır.
Aa, Avrupa'da İslamiyet. Hayret.
Kardeşim bak bakalım benim şu nurlu yüzüme.
Neyse, cami teknolojimizi açtık. Şimdi ülkemizi ibadethanelerle doldurma zamanı.
Sanırım bu diplomatı bir idam etmeniz gerekiyor ya. Efendim.
Nurlu yüzünüze bakıyorum beyefendi.
Oğlum öldü o. Bu yenisi. Bu yenisi oğlum, siz görmüyorsunuz mu?
Ben yesin mi? E bu da işine iyi değil diyor.
Yenisi bu.
Müslümanlara dönmüşsünüz falan diyor yani.
Yani efendim ama ben şey yaptım yani.
Yani arkadaşlar sana anlatsın. Sonuncusu çok konuştu. Bir daha konuşmadı.
Anladım. Onu şey diyorlar hani e, fırıncıda çalışıyormuş en son öyle diyorlar.
Evet götüne <clears throat> neyse pardon pardon.
<laughs>
Şey fırıncıdayken pizza küreği pizza küreği
Fırın küreği. Evet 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 evet. Uzatmayalım.
denk gelmiş pizza küreği kendisine.
Aynen.
Hoş olmamış ama kendinde kalmış herhalde.
Yerde yağ varmış. O da o anda görmeden ona basmış.
Tam o sırada fırından pizza çıkıyormuş.
Tam da o sırada he, kürek yere düşmüş ama dik düşmüş.
<laughs> Dik düşmüş.
Bu kadar.
Fırıncı küreğinin dik düşmesi de değişiktir efendim. Bu bir işaret olabilir. Benim annem gök bilimlerine çok inanırdı. Yıldızların hareketlerine. Bu bir işaret olabilir.
Hı hı. Şimdi öyle hareket ediyoruz.
Avusturya Macaristan düşebilir.
Biz gerekli kahinleri çalıştırıp bir şeyler deriz. Tamam.
Efendim eğer kahine ihtiyacınız varsa annemle konuşabilirim yani. Kendisi yaşlıdır.
Teşekkür ederim.
Yani çok iyi kahindir yani. Bohemya toprakları çok güzel gözüküyor.
Oğlum benim ya.
Efendim ben Bohemya topraklarına gidebilir miyim? Bir geziye.
Yes. Ama geri gelebileceğim mi?
Bakayım. Efendim yanıma bir tane bayan bir asker verirseniz gelebilirim. Gidip gel.
Oğlum senin bak gel. Biz önceki arkadaş için bayan seçmiştik. Onlar sana kaldı. Seç istediğini.
Efendim ciddi misiniz efendim?
Harbi.
Öyle de olur mu ya? Hani arkadaşın şeyi hani. Sonuçta aynı pizza küreğine denk gelmek istemiyorum. Fırıncıda. Bir ürün.
Oğlum şu ana kadar yaşadıysan zaten yaşamayı hak etmişsindir. Bundan sonra sana iş teklif ediyorum.
Teşekkür ederim efendim.
İstemiyorsan illa buluruz birini. Koskoca dünyasın.
Olur efendim. Nereye gitmemi istersiniz? Mesela Danimarka'yı çok duydum.
Bohemia gez bakalım. Bohemia gez bakalım bu kafirlerin amacı neymiş.
Bohemya'ya gidiyorum efendim. Ben bir Bohemya'da takılacağım.
Takıl bakalım.
Şimdi. Arkadaşlar Bohemya'ya gidiyoruz. Bohemya ile ilgili ne yalan uydurabilirim? Hemen bakmam lazım. Ano, Bohemya'nın şu anki durumuna baktığım zaman Bohemya iyi gibi ya. Bohemya ne diyelim? Bohemya ile alakalı ne diyelim? Danimarka ile işbirliği yapmış diyelim mi Bohemya'ya?
Hırvatistan mı? Hungary dedikleri. Evet, Hırvatlar bunlar herhalde. Avusturya. Okey. Haklısınız hünkârım. Haklısın hünkârım demekten boynum bükülecek ya. Böyle bir şey yok. Bu an patlamayanların ülkesi mi? Ee, Sake of Roma. Ay Roma part... Roma. Roma yok oluyor ya. Ben hemen arkadaşlar bu Satürn'deki kısımlara geçiyorum. Yazım orta. Selamlar, iyi günler efendim.
Selamlar.
Ee, ben Avrupa'dan Bohemya'ya, Bohemya'dan da buraya gelmiş bir zatım. Ee, Anadolu, Anadolu'dan e, devam ettim.
Gezgin.
Anatolia'nın hemen Kıbrıs adasından gemiye binip buraya uğradım. Uzun bir yoldan geliyorum efendim.
Sen dünyayı turladın.
Biraz öyle yaptım efendim. Ee, size sormak istediğim bir şey var. Bu Roma parçalanıyor, dağılıyor mevzuları var ya, onunla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yeni Roma Fas'ta kuruluyor.
Peki efendim, e, ufak bir sorum olacak size.
Kartaca, Kartaca gelecek. Kartaca'nın çağı başlayacak.
Aa, öyle mi diyorsunuz?
Aynen.
E, peki efendim, bu sizin Avrupa'ya girişiniz nereden olacak?
İberya.
İngiltere'den.
İngiltere'den mi gireceksiniz? Emin misiniz efendim?
Evet. Öyle girecek.
Valla e, şöyle bir sözler var. Bu Wuhan tarafları güzel yerler, hoş yerler. Ancak İngiltere izin verir mi buna ya? Hani bakın, hani Britanya falan, hani biraz zor topraklar. Hele Almanya merkeze çökmüş. Farkındasınız değil mi Almanya'nın şu an yaptıklarından? Alman'ın.
Yok değil.
A- Alma- Almanya Almanya sıkıntı yaşatmaz. Almanya kendi çorbasında pişiyor ya, kaynamak üzere.
Valla efendim, bir de size çok önemli bir haber söylemek istiyorum. Çok önemli. Ee, bu Katolikler bir azalmaya başlamış. Ortodoksların sayısı artıyor. Yani size haber vereyim dedim. Bir dini olarak bir çalkantı var Avrupa'da.
Doğudan doğudan Av- Avrupa'ya doğru bir fırtına geliyor ya.
Aynen aynen öyle bir his var bende de. Ee, bu Anadolu Anatolia kısmından geçerken hissettim onu da. Bu Yunan topraklarında falan da var bayağı bir bölünme dini olarak. Bir haber vereyim dedim efendim. Bir de bu arada biliyorsunuz bu ulaklık işi, bu seyahatler biraz masraflı oluyor. Buraya geldim. İstediğiniz bir bilgi varsa hani önceden.
Ağzım kokuyor.
Efendim?
Ağzımız kokuyor.
Efendim <laughs> şimdi böyle söylemek de pek e, hoş hissettirmiyor ama hani acaba diyorum. Hani parayla olmasa da buraların böyle bir gençlerine baktım. Serpilmiş kızlarına falan. Hani ben de bekarım.
Ayıp lan. Yavaş gel amına.
otuz iki yaşındayım. Hani bir evin barkın olsun istiyorum. Efendim öyle yanlış değil yani.
Evim barkın olsun istiyorum. Hani bir evleneyim, barklanayım. Benim de bir yerim olsun.
Orayı Kildare'ye verseydin. Oradan kolay yer.
<laughs> Ne diyorsunuz efendim bu konularda?
Sana İngiltere'den bir bulalım.
İngiltere'den.
He.
Efendim o zaman şey bu
Oha.
Sussex sahillerinde bir yer falan.
Cromwell'i bağımsız bıraktı.
Sussex sahillerinden falan bir şeyler olmaz mı bana efendim?
Oha amına koyayım ne oluyor?
Hani oralardan bir küçük bir yer. Çiftlik.
Aha Cornwall çıktı. Direkt saldır. Diyeceğim saldır.
Ben claim atıyorum.
Ko- Conver sahillerinden sana hemen bir köle. <laughs> Beyaz köle.
Sana hemen Cromwell, Cromwell bir adam.
Peki. Efendim ben şimdi çok e, şimdi e, efendim kap, kapıda Alman Alman var. Efendim. Bakın pencereden Alman sarkıyor.
Lan.
Pencereden Alman sarkıyor efendim.
Kardeşim İngiliz sarayındayız. Lütfen.
Pencere efendim ben bu herifi gördüm. Ben bu herifi İtalya'da da gördüm. Casus bu.
Beyler bakın. Karşınızda Skyrim diyarından gelen adam var.
Skyrim diyarından gelen adam.
Bak düşün, Skyrim'den geliyorum.
<laughs> Efendim ben bilmiyorum oraları.
Biz oraya çok fazla Skyrim. Biz orayı çok Skyrim kanka.
Ben Skyrim'i bilmiyorum efendim. Ben Tamriel'e fazla gitmedim.
Skyrim. Tam diyelim bir üst.
Ta, ta, ben, ben Morrowind taraflarına takıldım.
Bir üst sokak.
Tamriel'e pek geçmedim sınırda.
Ha, Morrowind kötü. Orası eskisi gibi değil.
Bir ara ama şey Daggerfall'un sahillerini bir bakım yapmışlar efendim. Oralar çok güzel olmuş.
Öf. Belediye çalışıyor abi.
Aynen. Aynı İngiltere sahilleri gibi. Çok güzel olmuş. Kayalıkları falan temizlemişler. Çok hoşuma gitti efendim. Almanlar her yerde diye bir laf vardır. Bunu size söyleyeyim. Avrupa'da çok duyulur bu.
Aa, İskoçya'nın.
Unutmayın. Alman casusları her yerde efendim. İzninizle...
Ya yani sen de Almanca olsun. Ne anlamam lazım burada?
Hayır ben Alman casus değilim efendim. Ben ben bir ulağım.
Ben buradan bunu anladım.
Serbest ulağım. Alman casuslarını tanırım, bilirim. Demin birini gördüğümde söylüyorum, inanmıyorsunuz ama. Size çok önemli bir de evrak göstermek isterim. İtalya'dan getirdim. Hani benim güvenilirliğimle alakalı size göstermek isterim. Buyurun. Şu an İtalya'nın e, hükümdarı Zikon Bey'in mührü ve imzası. Altında da tükürüğü var. O ileride D N A testi diye bir şey olursa diye söyledi bana.
Büyüme.
Onun ne olduğunu bilmiyorum. Hani benim olduğum kanıtlansın diye.
Kaç milyon sonra?
Vallahi dediği doğruysa eğer bir sekiz yüz elli dokuz yüz yıla diyor.
Selamünaleyküm. Sen buradan arıyorsun.
Efendim efendim.
Neyse. Duymadın değil mi?
E, şey efendim evraklarınızı kendimin do- kendimi doğrulamak için evrağınızı gösterdim.
Tamam.
Hani ben resmi bir şeyim diye.
Tamam tamam lan bir şey demiyorum sana. Az önce bir şey dediğimi duydun mu?
Duymadım efendim.
Tamam aferin. İşin uzun mu?
Efendim şey burada gene bu Almanlardan gördüm ben.
Ka- Kat- Katolik arkadaş selamünaleyküm diyerek girdi de içeri.
Lan sussana.
Ben, ben bu adamın ben bu adamın eskomünite edilmesine teklif ediyorum.
<laughs>
Lan eskoydu zaten.
İtalya'ya gönderdiğim gizli Müslüman.
Neden edildiğini şu an iyi anladım.
Efendim bir şey söyleyeceğim. Ee, acaba o yaptığım şaka gerçek mi oldu?
Buyurun, buyurun.
Bir dakika ne? Hayda.
Yaptığınız şaka der.
Kafir.
Abi gittim bunu altı altı puan verdim.
Efendim ben kendimi Nostradamus olarak adlandırmak istiyorum bu saatten sonra.
Kafir.
İkinci
Atalım.
Nostradamus mu?
Nostradamus.
Bakayım ama. Dur kardeşim bir dakika, donanma savaşı var, onu izliyorum. Bitsin cevap vereceğim.
Donanma savaşı var, onu istiyorum. Efendim bu İngiltere'nin olayları nedir ya?
İyi gidiyorlar.
Vallahi İngiliz İngiliz bilmem. Ben Roma'yı yağmaladım. Onu bilirim.
Ah, efendim ben sizle Roma'ya dönebilir miyim? Hazır.
Zikon, Zikon bu arada Roma'yı lootlamamışsın ya.
Roma yok. Roma'da taş üstünde taş kalmadı.
Niye
Oh.
Lootladım.
lootlamadan bıraktın? Bak yüzde otuz.
Kanka o loot geri doldu.
Loot geri mi doldu?
He, tamam o zaman.
Kanka Roma'dan bir kap para aldım. Sence o yedi sekiz altında mı kalacağım?
<laughs> Almanlar her yere yerleşmiş durumda.
Roma'yı bir kere işgal ettiğim için bir kap para verdi.
Efendim bana bir güvercin geldi. Benim buradan ayrılmam gerekiyormuş.
Evet evet sen bir git hemen.
Ben bir gidiyorum efendim.
Mevzu
Sevgili krallarım, lordlarım, beylerim ben geldim.
Merhaba.
Çok önemli haberlerle geldim. Demin,
Buyurun sayın dünyayı izleyen Illuminati gözü.
demin çok acayip bir şey yaşandı. Benden duymuş olmayın.
Meraklar içerisindeyim.
Demin ee, Kızıl Ejderha ile falan böyle değişik ortamlarda İngiltere'ye falan bakarken, orada gezerken, çünkü yaptığım yol Bohemya'ya gidiyordum en son size söylediğimde de gezdim biraz. Bohemya'ya gittim. Bohemya'dan Yunanistan'a geldim. Anatolya taraflarına falan geçtim. Oradan Girit'e uğradım. Herkes şey diyor. İtalya'ya doğru bir İslamiyet gidiyor diyor, diyor diyorlar.
Bence gitmeli.
Tam o sırada nasıl olduysa Yüce İtalya hükümdarı selamün aleyküm diyerek yanımıza geldi. Arapça bir kelimeyle.
Çok ilginç.
Yani beni bir, bir ürpertti bu durum yani. Ne yapacağımı da bilemedim. Ee, sizin bu konuda bir görüşünüz falan var mı efendim? Hani ne yapmalıyız? Hani bir tehlike midir bu Müslümanlığın Avrupa'ya gelişi? Nasıl engellemeliyiz?
Müslümanlık Avrupa'ya sıçrayamaz. Avrupa'ya sıçrayacak tek kanser benim.
Yani Avrupa'ya sıçrayacak bir kanserin dışında hani efendim Müslümanlık her yere yayılıyor, durduramıyoruz. Bir baktım İtalya sokaklarında gelirken buraya, özür, özür, özür dilerim, Portekiz sokaklarında insanlar Allah falan diyor. Arapça konuşanlar var.
A, doğrudur. Eskiden orada vardı öyle şeyler.
Şimdi bu Memlüklülerden kaynaklı kalmış bir şey olabilir bunlar.
Ben bile...
Biz gerekirse İslam'ın da kökünü kazırız.
Efendim lütfen yapınız yani ben bir de Arapça öğrenmek çok zor bana yani.
Ba bak buradan başladık. Kilwa denen soysuz, hadsiz devleti dünya ı sahnesinden silmiş bulunuyoruz.
Çok teşekkür ederiz efendim. Çok teşekkür ederiz.
Şimdi fetiş fetiş yapacağız biraz.
Çok
Fetişçilerle fetişlerle kapışacağız.
Ee, fetiş mi? Ee, efendim şöyle bir durum var.
Evet, fetiş.
Bu Brita Britanya Avrupa'ya gireceğim falan diyor.
Hırr, fetiş.
Hani Britanya'dan falan hani birileri. Hani kim olduklarını siz tahmin ediyorsunuzdur da hani
Bizim Avrupa ile işimiz yok. Bizim gözümüz altınlarda. Şey pardon, ezilmiş uluslarda.
Allah ezilmiş uluslardan öyle mi diyorsunuz? Ama hani dünya haberidir.
Evet.
Hani bir bilin diye şey yaptım.
Sen eleyim lan Kasanje yak yana yak.
Bir de diğer bir bilgi veriyorum. Efendim Bohemia dağılacakmış. Hani halk huzursuzmuş. Bohemia dağılacak, halk huzursuz yani yapacak bir şeyimiz yok.
<chuckles>
Efendim ne oldu? Çok mutlu bir haber aldınız sanki.
Lidere bak bir benim.
<laughs> Bir dakika bakıyorum. Yerinize. Ekonomi trade şu. Lideriniz Komobo Rosie mi?
Eee, bakayım kendisine. Mukambuyo Mutopo. altı dört altı.
Oy! Bıyıkları falan da güzelmiş.
Benim liderimin her şeyi güzel.
Sevdim. Lideriniz e, genç de bir de otuz üç yaşında diyor.
Ama fark etmez. beş yılda bir seçim yapıldığı için elli altı yılında gidecek. Pardon dört yılda.
dört yılda. Olsun efendim.
dört yıl kasabildiğimiz kadar mana kasacağız işte.
Vallahi çok güzel bir e, şanslı güzel bir hükümdar çıkartmışsınız.
dört yıl sıfır savaş. Allah ne verdiyse mana stok. Dev basmam gerekecek.
Bu arada bu arada e, Olimpos'a ne oldu?
Rönesans için.
Bir kendisini duyamıyorum bir süredir Olimpos'un. Bir haberiniz var mı?
Yok, Olimpos.
Şey, e, hainliğim anlaşılmasın diye ezan sesi geliyor arkadan, onu susturarak söylüyorum yoksa.
Efendim ben ya, doğru söyle. Bakın Olimpos'ta ezan sesleri var.
<laughs>
Olimpos'ta ezan sesleri var efendim.
Olimpos.
Olimpos'ta ezan sesleri var. Böyle bir şey olamaz efendim.
Tamina mina e e vaka vaka. Benim burada tek teknoloji atlayıp öyle mi dev bassam yoksa direkt dev basıp Rönesans mı çıkarsam ya?
Ne yapalım? Olimpos patladı. Olimpos patladı, yandı vallahi.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Efendim Olimpos'ta ezan sesleri duyuluyor.
Kimse okutuyor lan?
Portekiz'de de ezan sesleri vardı efendim. İnsanlar Arapça konuşuyor.
Esale. Ben benden önce Rönesans kimse alamaz değil mi lan? Sonuçta ben aldım toprağı.
Ulan ben mi alacağım Rönesans'ı burada? Bana Rönesans satın.
Kimse Rönesans çıkmayacak değil mi lan?
Lan Rönesans çıktı zaten.
Tamam.
Sanmıyorum efendim, kimse öyle bir şey yapamaz ya.
Oğlum bak hareket bekliyorum. Söylemeyeceğim de o hareketi çünkü manyağın biri yaparsa sonra
Yani şimdi sözünü veremem.
altı dört altı kralım var ama mana birik biriktiriyorum işte.
diye. Kanka artı on beşteyken
Efendim bin dört yüz elli üç yılındayız.
Keşke dört altı gelseydi ya.
ooo. Ne oluyor?
İstanbul'u fethedildi.
Hazirandayız. Bir Konstantin'e bakarsanız yanıyor efendim.
Roma da yanıyor.
Konstantin yanıyor şu an.
Roma'yı Katolikler yaktı ama.
Ben İtalya'ya insult atacağım.
Roma yanıyor. E bizim Osmanlı'yla artık müttefikliğimiz garantileşti diyormuşum böyle.
Eh.
E o İstanbul'u ben Roma'yı. Fatih'le böyle anlaşıyoruz.
Fatih'le anlaşıyor.
Fatih'in topları, Fatih'in topları.
Kenan komutan, Kenan komutan.
E, <chuckles> Aa Karadeniz.
Ee, bu arada efendim e, bana ahlaksız bir teklif yapıldı İngiltere tarafından.
İngiltere dediğin iki tane İngiltere var. Bir tane çakma olan bir gerçek olan. Hangisi söyle.
Ha işte bu çakma teklif etti. Seksos taraflarından bana bir çiftlik, bir de eş şey yaptılar hani. İstedikleri şeyi vermeyeceğim ama hani onlara.
Bir bak bakalım. İngiltere'de tren rayına benzeyen ülke sana istediğini verebilecek mi?
Vallahi efendim kendilerinin dedikleri doğru bu değil mi diye sorgulamıyorum bile. Şey yapmayacağım yani, onlara güvenmiyorum.
Kardeşim o adam daha bir İngiliz'i bitiremedi ben. Bütün Katolikler bana bakarken Roma'yı yaktım. Hangimiz daha daşaklı sen düşün.
Ben.
Vallahi efendim ben küfür edince de şey oluyor, e, Alman hükümdarı laf ediyor. Küfür de edemiyorum.
Tamam.
Küfür oluyor.
Hangi, kimin tesisleri daha kalın? Benim mi onun mu? Ben bütün Katolikler bana bakarken Roma'yı yaktım.
Hayda.
Bu da adayı toplayamamış.
Te- e, efendim testisinizi bilemeyeceğim de.
Lan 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 Twitch'te lan Twitch'te Twitch'te testis muhabbeti mi yapıyorsunuz İkon?
Abi yapılır. Bir şey söyleyeceğim. Twitch'te bunlar yasak değil.
At yalanını sikiyimin ananı.
Mezo sana satamıyorum.
Twitch'te bunlar yasak değil. Anlamadığım nokta o beyefendi.
Bana satabilir misin?
Yo.
Twitch'te ben
Kardeşim Alman milliyetçilerine karışamam. Adam ölüm postluyordu. Ben müttefiğime sattım.
Hayır hayır. Bak Olimposlar Yunan, Yunanlar İtalyanların kardeşidir.
Olimposlar Yunan, Yunanlar İtalyanlar ne oluyor be?
Lan Yunan olsaydın bölgende dururdun. Almanya'ya kaçmazdın. Boş yapma bana.
<coughs> Bu arada e, Yunanistan diye bir yer kalmadı efendim.
Ama Osmanlı'dan dolayı kaçtık. Osmanlı'dan dolayı kaçtık işte.
Kardeşim Osmanlı'dan kaçan işi kardeşim olamaz benim. Orada ölürdü gerekirse.
E, Arta Marta e, Epiresis falan komple gitmiş.
Ama bize işkence çekti.
Yok olmuş oralar hocam.
Yok olsun.
Siz yardım, sizden yardım bekledik. Gelmeyince en azından size ilerleyen zamanlarda destek olabilmek için buraya çekildik.
Oğlum Papaga'yı getirdik size, daha ne istiyorum? Crusade yaptık ya. Haçlı ordusu topladık ya.
Papa kaç gibi geçiyor?
Kaç gibi geçiyor mu?
Hocam Papa Papa bin dört yüz elli altıda bir geçecek gidecek artık.
İstiyorsan hemen kestireyim kardeşim.
Papa elimde mi diyorsunuz?
Yaparız.
Efendim bu Almanya topraklarının dibindeki askerler hani kimlere aittir yani? Bu Alman topraklarında niye bir askerler geziyordur yani? Almanya yol geçen hanım olmuştur ya.
Almanya.
Kartal Bey.
Vallahi bilmiyorum.
Mülteciler.
Almanya'da etrafını sur dikip bir de yanına birkaç adam alan ben buranın hükümdarıyım diyor.
Ay, ben ben bir ben bir yakıt alıp geliyorum.
Allah Allah reis ben anlamadım. Almanları severim ama etrafına kale dikip içine de beş on tane insan atıp eee kendine hükümdarım diyor.
Efendim hiç bilmediğim bir yerde bir fil imparatorluğu var.
Fil İmparatorluğu mu? Nerede?
Fil imparatorluğu nedir?
Nedir işte ben de sana soruyorum ya.
Efendim valla Hindistan taraflarında diyorlar.
Hindistan nere oğlum?
Efendim böyle buradan çıkıyoruz Portekiz'e. Portekiz'den ilerliyoruz.
Ee,
Başka bir kıta bulacağız diye ama bulamıyoruz. Hani
hem.
onun yerine orayı buluyoruz. Ben bir kere kaybolmuştum. Şey var, bu Osmanlılı Piri diye biri var. Piri Raiso. Piri Reis olabilir. Raiso olabilir.
Tamam.
O.
Tamam tamam.
Onunla gitmiştim. Hazar'ı geçtikten sonra diyorlar.
He. Sen bir harita çizip atsana bana.
Atayım efendim, hemen gönderiyorum.
At, at.
Hemen efendim. Efendim
Hı.
şuralarda diyorlar.
Hmm. Peki biz buraya nereden gideceğiz?
Şimdi benim düşüncem şu yönde, gidemeyebiliriz oraya.
Yani ben ilk adalarımdan adaya, adadan adaya gemi geçirirken gemim batıyor. Sen bana burası diyorsun.
Ülkemizi boş sanmasınlar. Ülkemizin başındayız.
Sen önce bana bir adamdan adaya giderken batmayacak gemi yap, ondan sonra biz oraya gidelim.
Bu, efendim şöyle bir şey var.
Heh.
Yanlış olmasın.
Hı.
İrlandalılar yapıyor diyorlar öyle şeyler.
Tamam, İrlandalıları getir bana.
İrlandalı kardeşlerim.
Efendim İr- ticaret anlaşması falan yapmak istiyorsanız bir çakma İngilizlerle konuşun. Belki onların arası vardır İrlanda'yla.
Sen yap kafana göre ama getir onlardan birini bana.
Ee, Buhan nerede tam olarak şu an? Kim oynuyor Buhan?
Aşağıda o.
<laughs> Tamam gidiyorum. İsmi ne?
Wuhan.
Öyle değil be.
Wuhan Wuhan'dır.
Başka soru?
Ya geliyor geliyor. Şey, laf ediyorlar bana. Bu nedir ya? Paçamı yırtmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım.